Merhaba arkadaşlar. Epsilon TYT denemelerinin sonuncusuna geldik. İlk bölümle birlikteyiz. Birinci sorudan başlayalım. Güzel bir soruya benziyor. Bakalım şimdi sorumuz nasıl bir soruymuş. Diyor ki çarpma ya da toplama işlemleri var diyor. Dairelerin içindeki sayıları, çemberlerin içindeki birer sayı var diyor. Bunları bu işleme uygulayalım. Altı bulalım diyor. A çarpı B demiş burada. A çarpı B 5'miş. Şimdi A ile B'yi çarpalım. 5'i bulalım. Evet 5. B ile C'yi toplayınca da 4 ediyormuş. Güzelmiş. Bakalım B artı C de 4'müş. Bunu da bulduk. Şimdi bu ifade nedir diye soruyor. Bunları buradan elde edebilecek miyiz? Bakalım. Şimdi burada A çarpı B görüyorum. A çarpı B çarpı B. Diğer tarafta A çarpı B çarpı C. A çarpı B neydi? 5'ti. Hemen yerine yazıyorum. 5 çarpı B. A çarpı B yine 5'ti. Değişmedi bu. 5C oldu. 5'ler ortak. 5'ler ortaksa 5 parantezinde yazarsak 5 parantezinde B artı C. B artı C'yi de bize söylemişti burada. B artı C de 4'tü. 5 çarpı 4'ten cevabımız 20 olarak bulunabilir. Gayet basit. Eşitliği gösterildiği gibi hesaplanır. Üçüncü sorumuz. Bu soruda bakın zaten kuralı vermiş bize. Hiç uğraşmamıza gerek yok. Çok basit bir soru. Aslında bu kural verilmeden de yapılabilir bir soru. Yani bu soru nasıl yapılırdı? Şöyle yapılırdı. 1 eksi 1 bölü n kare diyor ya. Bunu çarpanına ayıracaktık. Yani şöyle yapacaktık. Bunu buradan başlayalım. 1, 1 bölü 2'nin karesi a kare eksi b kareden 1 eksi 1 bölü 2. Alt tarafa da 1 artı 1 bölü 2 yazın. Böyle devam ederek kuralı bulabilirdik biz. Yani şöyle olacaktı. 2'den 1 çıktı. 2 kere 1 2, 1 bölü 2 çıkacak. Bir sonraki 1 eksi 1 bölü 3 olacak. O da 2 bölü 3 olacak. Bu şekilde devam eder. 2'ler gider, 3'ler gider. Bu şekilde gider. Yani burası da 1 artı 1 bölü 2. Burası 3 bölü 2 olur. Diğeri de 1 artı 1 bölü 3 olur. O da 4 bölü 3 diye çıkar. Bunlar da bu şekilde sadeleşip gidecektir. Ve sonuçta da basit bir sonuç çıkacak. Yani n artı 1 bölü 2n ifadesi çıkacak. Burada 64 kuralı verdiğine göre uğraşmayalım biz bununla. Kural ne diyor? N kare. 64 neyin karesi? 8'in karesi. O zaman bir fazlası bölü 2 katı. 9 bölü 16. Ama karekök içinde. 9 kök dışına 3 diye çıkar. 16 ise 4 diye çıkar. Bursa doğru cevabımız. Hemen diğer sorularımız. İkinci sorumuz çok sevimli bir soru. Diyor ki eş üçgenlere parçalanmış şekilde taralı alanın şeklin tüm alanı oranı nedir? Kesir ifadesi nedir? Çok basit arkadaşlar. Bunları artık kesinlikle yapmalıyız. Gözü kapalı yapmalıyız. Öyle söyleyeyim. Taralı alanı bulalım. 1, 2, 3, 4, 5. Sayıyoruz arkadaşlar. Başka bir şey yapmıyoruz. Burada kaç tane üçgen var? 3, 6, 7 tane burada var. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Cevabımız 5 bölü 16 olacaktır.
Daire içinde yazılan köşe kuvveti. Üçgen 6'nın 3. kuvveti. Dörtgen 5'in 4. kuvveti. Dörtgen kare daha doğrusu 2'nin 4. kuvveti artı 4'ün 3. kuvveti bölü 8'in 3. kuvveti. Hemen bu arkadaşları 2'nin kuvvetlerine dönüştürelim ya da 16, 64. 16, 64 daha 80 yapar. 80 bölü 8'in küpü. Ama 8'in küpünü hesaplamak zahmetli. Boş verin, hesaplamayın. 8, 8 diye yazın. Şimdi sadeleştirelim. 10 oldu burası. Sadeleştirelim. 2'ye bölelim 4 oldu. 2'ye bölersek 5 oldu. 4 kere 8 32. Cevabımız 5 bölü 32. Pardon arkadaşlar. Beşinci sorumuz bir üslü sayı sorusu ve yedinci sorumuz köklü sayı, pardon bir tane köklü ifade geçiyor sadece. İşaret incelemesi. Bakın şimdi burada ne yapabiliriz? Bunları birbirine benzeteceğiz. Ne yapıp ne edip. Şimdi bakın en basitiyle 5 üzeri x çarpı 30 üzeri x bölü 30 üzeri 3 diye yazmamız gerekiyor. Önce bu bölme işleminden geliyor bu eksi, bunu biliyoruz. Şimdi 30 üzeri x'i de çarpanına ayıralım. 5 üzeri x çarpı 5 üzeri x çarpı 6 üzeri x. Neden 3 yazdım ben de bilmiyorum. 30 üzeri 3 çünkü bunu düşünüyorum. Bunu ne yapacağım diye düşünüyorum. 30 üzeri 3'ü karşıya gönderelim. 30'un 3. kuvveti çarpı 125. Bu da 5'in 3. kuvveti. Şimdi burası şöyle söyleyebiliriz aslında. İstersek üstleri toplarız, istersek de tabanları çarparız ki üstler de aynı, tabanlar da aynı. O yüzden biz bu sefer çarpalım. 25 üzeri x çarpı 6 üzeri x diyelim. Burası 25'te 6 çarpılır. Üstler aynıysa tabanlar çarpılır. 150 üzeri x olur. Üstler aynı bakın. Üstler aynıysa tabanlar çarpılır. 150 üzeri 3 olur. O zaman x eşittir 3. Bakın çok basit bir şekilde çıktı. ABC'nin işaretleri hangisi olabilir? Demek ki olabilir kelimesi varsa yani tek bir cevap yok aslında. Yani hani tabii ki seçeneklerde tek bir cevap olacak da bunun dışında alternatifler de olabilir. Mesela tüm seçeneklere bakıyoruz. Farklı bir cevap arıyoruz. Mesela hepsi artı da olabilirdi. Seçeneklerde yok mesela. A kare küçüktür mutlak değer içerisi, pardon karekök içinde a kare. Bu dışarıya nasıl çıkar? Önce ona bakalım. A kare küçüktür mutlak değer içerisinde a şeklinde yazılmış. Şimdi mutlak değer olmasaydı a kare küçüktür a olsaydı hemen şunu diyecektik. A sayısı kesinlikle ve kesinlikle 0 ile 1 arasındadır. Yani basit bir kesirdir diyecektik. Ama mutlak değer olunca a sayısı eksi 1 ile 1 arasında olacaktır.
Eksi 1 ile 1 arasında olacaktır. 0 hariç ama. 0 hariç 0'ı alamayacağını söyleyelim. O zaman eşitlik oluşacaktır. O zaman A sayısı eksi de olabilir, artı da olabilir. Eksi de olabilir, artı da olabilir. Özel bir sayıdır. 0 ile 1 arasındaki basit kesirdir. Şimdi biz bakıyoruz. A'yı artı alan seçenekler var. A'yı eksi alan seçenekler var. A artıysa tek sayıların üs anlamında hiçbir önemi yoktur. Daha doğrusu tek çift anlamında. Pardon, tek çift diyorum. Yani burası tek olduğu için sonucu etkilemeyecektir pozitif ya da negatif olarak. İşaret değiştirmeyecektir. O yüzden A, B, C'nin çarpımı sıfırdan büyükmüş. Şimdi A pozitifse B ile C aynı işaretli olmak zorunda pozitif çıkması için. Ya ikisi de eksi olacak ama toplamları artıymış, ikisi de artı olacak. Bakın demiştim size. Üçü de artı olan bir seçenek cevap olabilirdi. Ama seçeneklerde yok. O zaman bizim değiştirebileceğimiz tek şey var. A'yı eksi yapabiliriz. A eksi ise B ile C çarpımları eksi olacak. A eksi olduğunda B ile C'yi eksi yapan bir seçenek arayacağız. Bakın A eksi olduğunda Denizli doğru cevap galiba. Çünkü A eksi ikisinin çarpımı eksi, eksi ile eksinin çarpımı artı oluyor. Peki toplamları nasıl sıfırdan büyük olacak? Olur arkadaşlar. Mesela B'yi eksi 1 alırsınız. C'yi artı 5 alırsınız. Pek tabii olur. Sıkıntı yok. Denizli doğru cevap. 6 ve 8. sorulara geldik. Güzel kolay sorular bunlar. Diyor ki duvar saati yapılmış. Duvar saatindeki ifadelerden birisi yanlış. Matematiksel semboller. 144 12'dir. Kök 144. 0 faktöriyel 1. Kök 8 bölü kök 2, kök 4 2, kök 9 3. 4 faktöriyeli 3 faktöriyele bölersek 4 kalır. O da saat 4. Zaten 5 direkt yazılmış. 3 faktöriyel 6. 49 eder 7 diye çıkar. 2'nin küpü 8, 3'ün küpü 27, dışarıya 9 diye çıkmaz. O zaman hatalı olan bu. Cevap 9'lu bir cevap olacak. Var mı seçeneklerde? Hayır, yok. Yok, yok, yok. Ama 45 nereye geliyordu? Buraya geliyordu. 45'te yelkovanımız bunu gösteriyordu. O yüzden Edirne hatalı olacaktır. Yani kök 27 geçiyor diyeceğiz. Bu yanlış olacak. Sınıftaki öğrenciler içerisinde en küçük 18, en büyük 22 yaşındadır. Yani şunu istiyor bizden. X küçük eşittir, pardon, 18 küçük eşittir x, o da küçük eşittir 22 olacaktır. Şimdi biz hangi seçenekte bunu elde edebiliriz? Burada bir ortak sayı arayalım. Nasıl yapabiliriz bunu? Buradan gidebilir miyiz? Cevabı ben görüyorum da açıkçası şuradan nasıl yaparız aklıma gelmedi bir türlü. Doğru cevabımız Edirne. Yani onu da şöyle yaparız. Mutlak değer çözümünde bir bunun eksilisini yazıp sola yazarız. Eksi 2 küçük eşittir x eksi 20. O da küçük eşittir 2. Eksi 20 artı 20 diye her iki tarafa geçer. Yani şu şekilde 20 eksi 2, 20 artı 2 şeklinde yaparsak doğru cevabımızın Edirne olduğunu çok rahatlıkla görürüz. Eksi 20, 2 her iki tarafa da artı 20 olarak geçti. Devam ediyoruz arkadaşlar, pardon.
Dokuzuncu sorumuz yine kolay bir soru. Normal bir zarda diyor ki toplamlar eşittir diyor. Yani karşılıklı yüzlerdeki toplamlar eşittir. Mesela zarda 6'nın karşısında 1 vardır. 5'in karşısında 2 vardır. 4'ün karşısında 3 vardır. Niye? Hani bunu nereden biliyorum? Çok zarla mı uğraştım? Yok arkadaşlar, çok fazla ilgim yok bu işlerle ama nadiren de olsa oynarım. Şimdi şöyle. Şimdi bakın burası 5, 2, 7, 6, 1, 7, 4, 3, 7. 7 kere 3 21. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6'yı toplarsak 21 ediyor. 21'i de 3 parçaya bölersek her biri 7 olmalı. Oradan düşünürsek 6, 1, 5, 2, 4, 3 olacaktır. Şimdi bakalım burada. Uygun olan var mı öncelikle? Uygun olan var mı? 4 ile 3. Bu arkadaşlar yerinde zaten. Bunlarda sıkıntı yok. Şimdi 6'nın karşısına 1 gelecek. Yani şuraya 1 getireceğiz. Şöyle. Yine şöyle 1 yapalım. 5'in karşısına da 2 getireceğiz. O zaman şunlardan birisini iptal edip buraya getiriyoruz. Yani 2 ile 3 yer değiştirirse pek tabii oluyor. Sadece şunlar yer değiştirmek zorunda. 9 ve 10. sorumuz. Bir çarpanlara ayırma sorusu farklı bir şekilde söylenmiş. Elif kumbarasına bir hafta boyunca her gün 3A tane madeni para atıyor. 3 artı A, 3A değil pardon. 7 ile çarpalım bunu. 21 artı 3A olacaktır. Bakın burayı hallettik. Elif'in babası ise Elif'in kumbarasına haftanın P ile başlayan günlerinde B tane madeni para atıyor. Pazartesi, perşembe, pazar galiba. Başka da yok benim bildiğim. Yani 3B tane de babadan geliyor. Tamam, burayı da hallettik. Diğer günler ise toplamda A çarpı B tane babası atıyor yine. Ama toplam olarak diyor. Yani birer her gün A çarpı B değil, toplamda denmiş. Çarpanlara ayırma sorusu arkadaşlar. Nasıl bunları birbirine benzetebiliriz? Ne yapabiliriz? Ona bakmamız gerekiyor. Mesela burada ne görebiliriz? Şimdi A artı, yani şuradan mesela şurayı B parantezine alsak. B parantezinde A artı 3 olacaktır. Şurası ise 3 parantezinde A artı 7 olacaktır. Arkadaşlar buradan çarpan göremedim. Bir dakika bakacağım. Bazen arkadaşlar <laughs> inanılmaz basit hatalar yapabiliyorum. Kusura bakmayın. Yani burada 21, yani 7 ile çarpıyoruz bu arkadaşları. Ben 3A yazmışım. Onu neden yazdım, nasıl yazdım bilmiyorum gerçekten. Çarpanlarına ayrılmıyordu bu şekilde. Şimdi şurası, buraya gerçi hata yoktu. Bunu da yanlışlıkla silmiş oldum. B parantezinde A artı 3. Burası da 7 parantezinde A artı 3 olacaktır. A artı 3'ler birbirine eşit. A artı 3 parantezinde B artı 7 olacaktır. A artı 3 çarpı B artı 7. C şıkkı doğru cevap. Arkadaşlar birinci bölümü sonlandırıyorum burada. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.